Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Environment Ünite 9 ile ilgili test çözeceğiz beraber. İlk sorumuza bir bakalım. Rainforests are home for many different kinds of birds and animals. Buraya kadar ne demiş bizden? Yağmur ormanları birçok farklı kuş ve hayvan türlerinin evidir. When the forests disappear, ne diyor? Ormanlar yok olduğunda the birds and animals have no place to go. Gidecek yerleri, kuşların ve hayvanların gidecek yerleri no place demiş bakın. Yo olmaz. And some species, bazı türlerin demiş. Devamını siz getirin demiş. Evet. Kuşların ve hayvanların gidecek yeri olmaz eğer diyor ormanlar yok olursa ve bazı türlerinde ne olur? Kirliliğe sebep olur demiş A. B. Become extinct neydi arkadaşlar? Nesli tükenmekte değil mi? Nesli tükeniyor olması. Drop litter, yere çöp atmak. Destroy the habitat da doğal yaşam alanlarının yok olması. Peki ne olur? Eğer ormanlar yok olursa bazı türler ne olur? Kirliliğe sebep olma A olamaz. Drop litter, yere çöp atmayla ilgisi yok. Değil mi? Yok olmasıyla da ilgili habitat zaten yok olur diyor bizden. Bundan sonra ne olur? Tabii ki Bursa değil mi? Become extinct, nesli tükenir. Evet, ikinci sorumuza bakalım. You can make our world better. Ne diyor? Siz dünyamızı daha da güzelleştirebilirsiniz diyor arkadaşlar. Better daha iyi demek, daha da güzelleştirmek. Don't throw. Throw things away. Yere çöp atmayın. Ne yapın diyor onları? Them. Threaten A şıkkı tehdit etmek demek. Waste neydi? İsraf etmek. C. Recycle neydi? Geri dönüştürmek. Drop da düşürmek değil mi? Yere atmak. O zaman ne diyeceğiz? Dünyamızı daha da iyileştirmek istiyorsak atmayın. Ne yapın diyeceğiz o zaman atmayacaksak? Recycle değil mi? Onları geri dönüştürün. Üçüncü soru. Look at the picture showing all that litter in the sea. Ne diyor? Resme bakın. Ne resmi? Denizde bütün çöpleri gösteren, değil mi? Denizde hep bütün çöpler denizde diyor. Resme bakın. It is terrible. Korkunç. We must immediately take some. Ne demiş? Biz hemen, immediately, derhal almalıyız. Bazı demiş. Ne için? To save the seas and oceans. Neydi sea? Deniz ve okyanusları korumak için bazı almalıyız. Ne almalıyız? Habitat. A.
Doğal yaşam alanlarını almalıyız. Olur mu? Olmaz. Species, bazı türleri almalıyız. Olur mu? Olmaz. Chemicals, bazı kimyasalları almalıyız. Olur mu? Olmaz tabii ki. D. Precautions. Precautions neydi arkadaşlar? Önlem demekti. O zaman we must immediately take some precautions bu cümlemize uyar. Biz derhal bazı önlemler, tedbirler almalıyız. O zaman doğru cevabımız Denizli. Dördüncü sorumuza bakalım. Diyalog sorumuz. Mom, I can't do this exercise. Bu alıştırmayı yapamıyorum anneciğim. Which one is different? Hangisi farklıdır? Pesticide, solar energy, toxins or fossil fuels. Ne diyor? Pesticide neydi? Tarım ilaçları. Solar energy dediği güneş enerjisi mi? Toksinler mi? Veya petroller mi? Hangisi farklı diye soruyor annesine. Can you tell me the answer? Cevabını söyleyebilir misin diyor. Bakalım annesi ne diyecek? İşte cevabını söyleyip because it is eco-friendly. Çünkü onlar çevre dostudur, değil mi? Eco-friendly, çevre dostu. O zaman A, pesticide, tarım ilacı olur mu? Hangisi farklı? Çevre dostuysa tarım ilacı, toksin, fossil fuel neydi? Petrol mü? Solar enerji dediğimiz güneş enerjisi mi? Bu şıklardan hangisi eco-friendly olur o zaman? Tabii ki güneş enerjisi. Evet, beşinci sorumuza bakalım. Farmers mustn't use. Ne demiş? Çiftçiler kullanmamalı. Nerede? On their farm. Çiftliklerinde bir şey kullanmamalı. Çünkü they pollute the soil. Toprağı kirletiyor. Onlar dedi. A. Bulbs. B. Pesticides. C. Cleaners mı? D. Source mu? Source neydi? Kaynaklar. Cleaner temizlikçi. Pesticides dediği tarım ilacı. Bulb dediği böyle ampul, lamba anlamı da var. Böyle tohum gibi, soğan gibi anlamı da var arkadaşlar. Ama burada zarar veren hangisi, kullanmaması gereken? Tabii ki pesticides, tarım ilaçları. 6. I hope scientists will invent eco-friendly cars. Ne diyor? Bilim adamlarının, bilim insanlarının çevre dostu araba icat edeceklerini umuyorum diyor. Ve we can reduce, biz azaltabiliriz. The bir şeyi in cities, şehirlerde bir şeyi azaltabiliriz. Neyle tamamlayabiliriz? A. Renewable energy.
Nedir renewable energy? Yenilenebilir enerji demekti. Bursa disposable plastic dediği tek kullanımlık demek. Bakın, disposable tek kullanımlık plastik. Deforestation neydi? Forest'tan aklımızda kalacaktı. Ormansızlaştırma, ormanları yok etme. Air pollution da hava kirliliği. Bizden ne istiyordu sorumuza bakalım. Eco-friendly cars dediğine göre, yani çevre dostu araba dediğine göre neyi azaltmamızı istiyor bizden? Tabii ki ne olur arkadaşlar? Hava kirliliğini azaltmamızı istiyor. 7. I demiş. Devamında cans, bottles, plastic bags and newspapers. Can, teneke, şişeleri, plastik torbaları ve gazeteleri ne yapmalıyız? Bir fiil istiyor. Ne yapılır bunlar? Reduce, azaltmalıyız demiş. Waste, israf etmeliyiz. Pollute, kirletmeliyiz. Recycle, geri dönüştürmeliyiz. Şimdi resmimize bakalım. Geri dönüşüm kutusu varsa o zaman israf etmek zaten olmaz. Kirletmek zaten olmaz. Azaltmak mı, recycle mı? Resimden de anlaşılacağı gibi tabii ki geri dönüştürmek. 8'e bakalım. Gene diyalog sorusu. What should we do to protect the environment? Ne diyor arkadaşlar? Çevremizi korumak için ne yapmalıyız? We should, biz yapmalıyız. Ne yapmalıyız? Reduce energy consumption. Enerji tüketimini azaltmalıyız. We should waste electricity and water. Waste neydi? İsraf etmeliyiz demiş. Bakın, elektrik ve su israf etmeliyiz. We should pollute the environment. Çevreyi kirletmeliyiz. We should stop using public transportation. Public transportation neydi? Halk taşıtları değil mi? Halk taşıtı kullanmayı bırakmalıyız demiş bakın yalnız. Stop var burada. O zaman olur mu o? Olmaz. Cevap tabii ki Adana. If we want to reduce pollution, eğer biz kirliliği azaltmak istiyorsak, değil mi? If eğer demek. We should, biz yapmalıyız. Ne yapmalıyız? Drop litter into rivers and seas. Ne diyor? Drop litter neydi? Çöp atmak değil mi? Yerlere çöp atmak. Ne diyor? Nehirlere ve denizlere çöp atmalıyız. Olur mu? Tabii ki olmaz. Hunt endangered animals. Tehlikede olan hayvanları avlamalıyız. Eğer biz kirliliği azaltmak istiyorsak we should destroy rainforests. Yağmur ormanlarını yok etmeliyiz. Olur mu? Olmaz. We should recycle and reduce waste. Ne diyor? Biz geri dönüşüm kullanmalıyız ve israfı, waste israftı, reduce azaltmak, israf azaltmalıyız. En doğrusu bu. O zaman 9 Denizli.
Evet, 10. sorumuza bakalım. We must plant more trees. Neydi plant trees? Biz daha fazla, bakın more, daha fazla ağaç dikmeliyiz. Planting trees is a great way. Ne diyor arkadaşlar buraya kadar? Ağaç dikmek harika yoldur. Ne için? To greenhouse gases. Ne diyor? Sera gazlarını ne yapmak için harika bir yoldur? A. Increase, artmaktı. B. Reduce, azaltmak için. Cause, sera gazına sebep olmak için mi? Yoksa save greenhouse gases, sera gazlarından korumak için mi? Tabii ki sera gazlarını azaltmak için harika bir yol. 11. Is cutting down the trees in large area. Bir şey diyecek bu şıklardan. Büyük bölgeleri, geniş alanlara ağaç kesmektir. Neymiş arkadaşlar? Deforestation mı? Yani ormansızlaştırma ne demek? Onun tanımı mı? Yoksa global warming, küresel ısınma mı? Greenhouse effect dediği sera gazı etkisi mi? Yoksa soil pollution dediği toprak kirliliği mi? Toprak kirliliği ağaç kesmektir. Hangisi olabilir? Ağaç kesmek varsa tabii ki deforestation. The World Wild Fund dediği arkadaşlar, Dünya Doğayı Koruma Vakfı demek arkadaşlar. Dünya, bakın Dünya Vahşi Hayatı Koruma Vakfı is an international, bakın international uluslararası bir şeydir diyor. Onu istiyor devamında. It works to protect endangered animals. O çalışırmış. Ne iş yaparmış? Korumak nedir? Endangered, tehlikede olan, nesli tükenmekte olan hayvanları korumak için çalışır dediğine göre boşluğu hangi şıkla tamamlarız? Supporter, destekleyen. Campaign, kampanya. Uluslararası bir kampanya olur mu? Hayır. Organization, organizasyon. Member dediği de üye. O zaman uluslararası ne olur arkadaşlar? Bir organizasyondur. 13'e bakalım. I think humans, bence insanlar are demiş. Sonra for diye bakın devam etmiş. For the environmental problems. Çevresel sorunlara insanlar bir şey olmalıdır. Bakın devamında. Because they drop litter on the roads. Ne diyor? Çünkü onlar yere çöp atıyorlar ve waste electricity and water. Elektriği ve suyu israf ediyorlar dediğine göre bence insanlar Aware, farkında olmak ama aware for'la değil aware of'la kullanılır. Farkındadırlar demiş hem de. Farkında olsalar devamında çünkü onlar yere çöp yollara ve yollara çöp atıyor der mi devamında demez. O zaman A olamaz. B jealous, kıskanıyorlar. Hiç olmaz. Renewable, yenilenebilir demek arkadaşlar. İnsanlar yenilenebilir değil tabii ki. O zaman responsible for dediğimiz sorumludurlar. Çevresel problemlere karşı sorumluluk sahibidirler, sorumludurlar dediği için Ceyhan. Evet arkadaşlar, ünite 9 Environment kelime ünitesi ile ilgili testlerimiz bu kadar. Hepinize başarılar diliyorum.